Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı tarafından hazırlanan emekli maaş programı ile emekli olacaklar gerekli verileri girerek emekli maaşlarını ve alacakları ikramiye tutarlarını hesaplayabilmektedir. Bunun için S G K'nın internet sayfasında yer alan h t t p s iki nokta üst üste bölü bölü u y g nokta s g k nokta gov nokta t r bölü ikramiye nokta nokta adresine girerek sadece bazı bilgileri ekranda gördüğünüz kutucuklara yazmanız yeterli olacaktır. Bu işlemleri internet kullanmasını bilen ve belirttiğimiz adresi yazabilecek kadar bilgisi olan herkesin yapması mümkündür. Her memur doğum tarihini yazabilir. Cinsiyetini işaretleyebilir. dört C Devredilen emekli sandığı kapsamındaki hizmetlerinizi yani memuriyet başlangıç ve bitiş tarihlerini yazabilirsiniz. dört. Görevden ayrılıp yeniden göreve başlamışsanız her biri için başlangıç ve bitiş tarihlerini ekle butonunu kullanarak belirtebilirsiniz. beş dört A Devredilen Sosyal Sigortalar Kurumu, yani sigortalı çalıştığınız süreler, dört B Devredilen Bağkur ve diğer beş yüz altı Sokak yirmi M D tabi geçen hizmetleriniz varsa ilgili alandan hizmetlerinizi ekleyiniz. Bu veriler kutucuklara girildikten sonra karşınıza hesapla butonu çıkacaktır. Hesapla butonuna bastıktan sonra ise tabi olduğunuz emekli yaşınız ve tabi olduğunuz hizmet süreniz ortaya çıkacaktır. İşte bu kadar basit bir işlem için kimseye paranızı kaptırmayın diyoruz. Aynı şekilde S S K'lı işçiler de ne zaman ve kaç yaşında emekli olacaklarını h t t p s iki nokta üst üste bölü bölü u y g nokta s g k nokta gov nokta t r bölü ne zaman nokta nokta adresine girerek istenen bilgileri yazmaları halinde öğrenebilirler. Ayrıca, Bağkur'a tabi olanlar da ne zaman ve kaç yaşında emekli olacaklarını h t t p s iki nokta üst üste bölü bölü u y g nokta s g k nokta gov nokta t r bölü emektar nokta nokta adresine girerek istenen bilgileri boş kutucuklara yazarak öğrenebilirler. Memurlar ve askerler ne kadar emekli maaşı ve ikramiye alacaklarını nasıl öğrenecekler? Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nın internet sayfasında yer alan h t t p s iki nokta üst üste bölü bölü u y g nokta s g k nokta gov nokta t r bölü ikramiye nokta nokta adresine girerek sadece bazı bilgileri ekranda görülen kutucuklara yazmak yeterli olacaktır. Ayrıca h t t p s iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta memurlar nokta net bölü hesap nokta nokta adresinden ise daha az bilgi ile emekli maaş ve ikramiyesi öğrenilebilir.
Bu işlemleri internet kullanmasını bilen ve belirttiğimiz adresleri yazabilecek kadar bilgisi olan herkesin yapması mümkündür. Asker emeklileri ise H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta memurlar nokta net bölü hesap nokta nokta adresinden emekli maaş ve ikramiyesini öğrenilebilirler. Öncelikle bordronuzdaki bilgileri kutucuklara yazarak emekli maaşınızı hesaplayabilirsiniz. Yani her memur derece ve kademesi ile hizmet yılını kutucuklara yazabilir. Bu veriler kutucuklara girildikten sonra karşınıza hesapla butonu çıkacaktır. Hesapla butonuna bastıktan sonra ise ne kadar emekli maaşı ve ikramiye alacağınız ortaya çıkacaktır. İşte bu kadar basit bir işlem için kimseye paranızı kaptırmayın diyoruz. Siz de hem emekli olacağınız yaşınızı, sürenizi ve emekli maaşınızı ve ikramiyenizi hesaplayabilirsiniz. İşte hepsi bu kadar. Örnek, otuz yıllık bir şube müdürünün, memur, V H K'yi, bilgisayar işletmeni ve şefin maaş ve ikramiyesi şube müdürü ile aynı emekli maaşını ve ikramiyesini hesaplayalım. Veriler, derece bir, kademe dört, hizmet yılı otuz, ikramiye yılı otuz, ek gösterge iki bin iki yüz, gösterge bin beş yüz, kıdem yılı yirmi beş, kıdeme yılı en fazla yirmi beş olabilir. Bu veriler kutucuklara yazıldıktan sonra hesapla tuşuna basılacak ve ödenecek aylık yedi bin yedi yüz elli bir Türk Lirası, toplam ikramiye ise iki yüz yetmiş dokuz bin dört yüz doksan beş Türk Lirası olarak hesaplanacaktır. Temmuz iki bin yirmi iki yılı itibarıyla şube müdürü ile memur, V H K'yi, bilgisayar işletmeni ve şefler aynı emekli maaşını ve ikramiyesini alacaklardır. on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren şube müdürlerinin ek göstergeleri üç bin altı yüz olacağı için şu an hesaplama yapamıyoruz. Ancak şu an şube müdürlerinin ek göstergesi üç bin altı yüz olmuş olsaydı, ödenecek aylık dokuz bin üç yüz kırk sekiz, toplam ikramiye ise üç yüz elli bin beş yüz elli iki virgül yedi Türk Lirası olacaktı. Buna göre şube müdürlerinin ek göstergesi üç bin altı yüz olsaydı maaş farkı bin beş yüz doksan yedi Türk Lirası, ikramiye farkı ise yetmiş bir bin elli yedi virgül yedi Türk Lirası olacaktı.